Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün de sizler için A yüz bir markete haftanın aktüel ürünlerini çekmeye geldim. Kanalıma abone olup videomu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. O zaman sizlere iyi seyirler. dört yüz doksan dokuz liraya sekiz parça kahvaltı seti geldi. Keramika marka şöyle tabakları, şöyle kayık tabaklar, şöyle. Şöyle fincanları, şöyle sosluk çeşitleri, fiyatları dört yüz doksan dokuz lira. Hascevher'in şöyle tencereleri gelmiş. Fiyatları altı yüz doksan dokuz lira. Şöyle kapak kısmında bakalım. Fiyatları altı yüz doksan dokuz lira. Bunların yine tavalarını da getirmişler. Fiyatları üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle. Bambu tabaklı kupa seti diye geçiyor ikili bir şekilde. Şöyle ikili fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şöyle bakalım. İkili fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şöyle çıkartabilirsem. Şöyle bakalım. İkili fiyatı yüz kırk dokuz lira. yüz kırk dokuz liraya şöyle bambu kapaklı saklama kapları getirmişler. Şöyle sizin için bir tanesini açtım. Şöyle iki bölmeli. Şöyle ikili bir şekilde fiyatları yüz kırk dokuz lira. yüz yirmi dokuz liraya şöyle borosilikat kupa bardak getirmişler şöyle. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Şöyle Keramika'nın tabakları gelmiş bu haftanın ürünlerinden. Şöyle adet fiyatları yetmiş beş lira. Şöyle yine bunların mavi renklerini de getirmişler. Bunların da aynı şekilde adet fiyatları yetmiş beş lira. Şöyle bakalım.
Fiyatları adet fiyatı yetmiş beş lira. Şöyle termoslar gelmiş. Fiyatları yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir tanesine bakabilirsek. Şöyle saat ve yüzük organizeri yüz doksan dokuz lira. Şöyle iç kısmına bakabilirsek. Şöyle fiyatları yüz doksan dokuz lira. doksan dokuz liraya şöyle figürlü mataralar gelmiş. Fiyatları doksan dokuz lira. Şöyle saklama kapları Nofros yirmi beş lira. Dörtlü saklama kabı elli dokuz lira. Bunlar gayet uygun arkadaşlar, dörtlü fiyatı. Şöyle yine kırk dokuz liraya şöyle çocuklar için beslenme kabı olarak da kullanılabilir. doksan dokuz liraya şöyle derin dondurucu kapları gelmiş. Bunlar bir dahaki haftanın ürünleri arkadaşlar. Adet fiyatları doksan dokuz lira. Farklı kapak modellerinde de getirmişler bizim markete, erkenden görün istedim. Altılı kuplu bardaklar gelmiş yine haftanın ürünlerinden, fiyatları yüz on beş lira. on yedi litre kapaklı kutu diye geçiyor. Şöyle fiyatı yüz on beş lira arkadaşlar. Bizim markete şöyle üç farklı renk modelinde getirmişler. Fiyatları yüz on beş lira. Yine şöyle haftanın ürünlerinden on dört liraya küre buzluklar gelmiş. Şöyle fiyatları on dört lira. Birçok çeşitte kalem kutuları gelmiş. Fiyatları yüz on dokuz lira. Şöyle çeşit çeşit getirmişler. Şöyle kırk dokuz liraya şöyle renkli kağıtlar. Yine aynı şekilde üç yüz kırk dokuz liraya çantalar gelmiş. Şöyle fiyatları üç yüz kırk dokuz lira. Çok güzel kırtasiye malzemeleri de A yüz bir markete geldi arkadaşlar. Bakmak isterseniz A yüz birlere bakabilirsiniz. Şöyle sizin için birkaç tanesini göstermek istiyorum. Yalnız birçoğunun fiyatlarını yerleştirmemişler arkadaşlar. Şöyle. Evet, çok, çok güzel defter çeşitleri de gelmiş A yüz bir markete. Şöyle boyalar. Yine aynı şekilde kalemlerde A yüz bir markette bulabilirsiniz.
İkili cam kapaklı kase diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle ikili bir şekilde fiyatları yüz altmış dokuz lira. Bunları açmak istemiyorum arkadaşlar. Açınca aynısı gibi kapanmıyorlar çünkü. Şöyle bizim markete çokça getirdiler. Fiyatları yüz altmış dokuz lira. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.